Özbirlik Tesisat takipçileri.
Senin numara değil mi?
İstanbul Sultangazi Esentepe Mahallesi'nde su kaçak adresimiz vardı. Evet, kaçağımız burada. İşin gerçeği bu kaçağı biz tespit etmedik. Ustam, müşterimiz kendisi yerini bulmuş. Burayı açmış. Doğru mu abi?
Açık zaten, açıktı bu. Kapatmadık.
Biz sadece kaynağını yapacağız yani. Müşterimiz kendisi yerini tespit. Daha önce şuralar da patlamış. Ondan dolayı müşterimiz öyle Delik değişik olmuş.
Delik deşik bırakmıştı.
Ondan dolayı demiş şurayı bir kazayım. Burada çıkmış şansa işte.
Çünkü şey ya, hep patlıyor. Kapatmıyoruz biz de artık. Ta çıkarken şeye söyleriz, ev sahibini yaptırır burayı.
Evet. Evet, bakın kaçağımızı düz boru çatlamış. Bunu ustalar çok iyi bilir. Şöyle size söyleyeyim. Düz boru çatladığı zaman bilin ki bu borunun devamı devam edip gidecek. Ondan dolayı biraz müşteriye fazladan boru eklerseniz, yani şu şekilde diyelim ki patlak az önce buradaydı. Biz biraz fazladan şuraya doğru kestik ki yani şuradaki ucu temiz, bakın. Ucu temiz olana kadar devam edeceksiniz ki yarın öbür tekrar bir daha patlama şansı olmasın. Tabii siz elinizden geleni yapın. Daha sonra patlarsa daha zaten tesisatın bu zaten şunu da belirtelim. Bu sıcak su hattı patlıyor. Normalde genellikle tesisatta hep sıcak su hattı patlamış. Ha, bir dakika daha bir şey göstereceğim. Evet, bakın müşterimiz patlamasın diye basınç düşürücü takmış. Bakın görüyorsunuz mu? Sırf ona rağmen hala da patlatıyor yani. Demek ki basınç düşürücü belli bir yerden sonra fayda etmiyor. Evet, kaçağımızın tamiratını yaptık. Özbirlik Tesisat'a ulaşabilirsiniz. Telefon numarası 0553 801 64 54 telefonumuza ulaşabilirsiniz. Haydi geçmiş olsun. Abi işçiliğimizden memnun kaldınız mı?
Harika.
Tamam abi, çok sağ ol, teşekkür ederim.